Uğraşacak mıyız? Tamam.
Buranın ismi ne ya? Buradayım. Basacak bunlar bizi Levent.
Ne yapayım ortak?
Yine bak.
Nereden bileyim ben adamın yukarıda olduğunu? E tamam da ne yapayım? Vurdu zaten oğlum. Ben de kaskım yok, yeleğim yok, bir şeyim yok.
Ben kafamı daha gösterme.
İki tane mermi attı, bayıldım.
Thanks.
Lan yan yanaydık seninle, yan yana.
Adamın eğimi direkt bana döndü.
Yan yanaydık ya. Sen de seni şeyden robota bindin ya ortak, ondan vuramadı ya seni.
Geldi.
Ben de gördü vurdu işte. Ya aman ortak ya. Üf, zaten aptal gibi ölüp duruyoruz işte, ne yapayım ya.
Gel Eda. Eda koş.
Koşuyorum.
Hadi gidelim ya.
Koş koş. Çek onu.
Vallahi gidelim, yürü ya.
Çek onu, çek çek çek. Arkadaşı geldi. Roket al.
Watch out!
Yok ya hadi gel, ben lootuma geldim.
Roket al eline.
Geldim lootuma ben. Alır lootumu, gidelim hadi.
Öbürünü kaldırıyor. Gel çık oradan.
Help!
As
Yapma.
Ya bunlar da ölüp duruyor zaten, baksana.
Nasıl düşmez?
Nasıl düşmedi ya? Ya rokete nasıl düşmesin ya?
Nasıl düşmez roketi?
Ya oyun.
Ben lootumda var, kit var.
Ya böyle şey olmaz ya.
Roket gördün mü roketi?
Al beni gidelim hadi. Bundan güdümlü aldım ben.
Çok saçma ama ya.
Bir şeyler var.
Bir de uzisi var, bomba atar.
Tank var. Tank var aşağıda. Araba geldi. Tankı alacak. Tankı alacak. Çatıda yatıyor.
Their vehicle is smoking!
Çatıda yatıyor. Piç burada Cem. Bomba kıyafetli burada. Tamam. Tamam. Tamam.
Aşağıda arabanın yanında Cem. Arabanın yanında. Arabanın yanında. Hadi. Tabii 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 tabii. Gidiyorum gidiyorum. Açıkta hepsi. Üç kişi dağıldılar. Ortak bunu tamam vurdu bizimkiler. Şunu vur. Öbürüne gidiyorum. Öbürüne gidiyorum. Tamam.
Neyse. Denk geliriz yine.
Yok yok biz iyiyiz ya.
Yok i- biz <laughs> beni al.
Sıkıntı yok.
<laughs> Beni <laughs>
Ya sıkıntı yok ulan. Ya yok, adam ararız amına koyayım, adam yok. Her yeri dolandım la. Nerede bu adamlar?
helikopter. Helikopter vardı ama sizin sağ tarafınızda.
Şuraya inelim. Cem. Şuraya, şuraya inelim.
Estağfurullah ya.
Mayta'ya benzin alalım.
Bayağı geliştirmişsiniz kendinizi belli.
Yoksa orada düşeceğiz.
Eda önümüzde bir bokluk var.
<laughs>
Allah nereden ne gelse
Vallahi önümüzde bir bokluk var.
Sıkıyorlar.
gelsin. Benzin bitti oğlum.
Adam taramalı kullanıyor.
Benzin bitti. Sen duymuyorsun herhalde beni. Tamiri de atıyorum kasaya, sen basarsın.
Git bizimkileri patla. Bizi koruyabileceğiniz mi ya?
Benzine bastım.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Ne oluyor lan?
Evi aldım.
Biz çok açıkta kaldık.
Aa. Ha.
Baydım ben onu.
Tuşlar gitti ha. Gitti
Çukur oynayacağız Eda.
Enemies ahead!
geri geldi.
Şurada.
Arkaya da araba geldi. Hmm. Nerede adamı? Ha tepede.
Marked a location. Help!
Aa, beni vurdu. Sivaslı.
Şurada şurada şurada.
Sivaslı. Bitirmeyin beni ona ya. Bitirmeyin beni ona ya. İşte bunlar. Of gel. Gel Levent, beni tut.
Güdümlü başka yerden geliyor bize.
Baygınım Levent.
Koşuyorum.
Sonunda bunlar.
Buradan bak. Burada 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 altta.
Bunun da intikamımı aldım bunlardan. Hatırladın mı Sivaslı'yı?
Buradan alttan arada aradan at. Atlamıyor.
Hı, Mücahit'i.
Tamam. Ben de karşı çatısına ineceğim.
Levent bizimkileri destekleyelim mi?
Bu evi almamız lazım Eda.
Geliyorum.
Görmüşler sahipsiz bizi. Arkamızdan sıkıyorlar. Ama öyle arkadan sık.
Arada seni bekliyorum. Tamiri basamam. Bak önümüzde gidiyor Cem, görüyor musun? Önümüzde gidiyor. Ben gördüm gördüm. O bot galiba ya. Bottu galiba. Su arabası alan dışına çıktı.
Dönecek oradan şimdi buraya. Bak geliyorlar bak. Bak iki tane araba geliyor bak iki tane. Sağa geç, sağa geç, sağa geç. Sağ, sağa geç.
Their vehicle is smoking.
Ya şuna gebermen lazım ya. Çok ağaç var, çok ağaç var. Değil mi?
Oy, yukarıda.
Adamlar burada. Adamlar burada.
Çok ağaç var ortak ya.
Canı bir.
Bunu saldım Cem. Bunu saldım ha, bunu saldım.
Eyvah, su aracı ezecek beni.
Hemen eve gir. Hemen yukarıda.
Ee nerede adam?
Hemen yukarıda.
Bak
Ee,
Marked a
şurada.
on yönünde.
location.
Hemen alanın içinde. Çizginin orada.
Burada göremezsin ki ortak. Helikopter indirmişler buraya.
Su aracı da var. Taramamız lazım Levent onu.
İki kişi bunlar.
Marked a location.
Eyvallah ya, bir şey demedik ya. Nazar değdireceksin kendine şimdi.
Nere- Nereye ateş ediyorlar Cem?
Adam şurada. Adam şurada.
Enemies ahead.
Ama buluruz da. Hala orayı işaretliyorlar. Orada ağaçta adam var herhalde ha.
Tam işaretimde. Yukarı koşuyor.
Gö
Tam şurada.
Enemies ahead.
Kaya, kayaya ineceğim.
Ne oldu? Mantara mı oynadı bu?
Bu M iki yüz kırk dokuzu
Helikopter bu
Evet.
kim verdi bana?
ağaçlardan araba helikopter sürülmüyor ki. Hı.
Ne, ne durumdasınız?
Son adamlar tehlikeli. Son adamlar tehlike oluyor işte. O da su arabasındaki işte ortak ya. Altın vuruşu yapalım ya.
Evet senin.
<laughs>
Victory, belongs to us.
Victory belongs.
To us.
Beddua mı etti de bize arkadaş ya? Tuşa gaga tuşa gaga oyundan bir hal olduk.
Elinize sağlık. Değil mi?
Vallahi öyle ya.
Doğru diyorsun.
Hmm.
Öyle öyle. Bu işler sırayla.
Biraz ya.